Kripto Nabız kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Son piyasa gerilemesi ile üç nokta bir sıfır doların altına düşen X R P, büyük kripto balinalarının odağındaydı. Balinalar son düşüşle birlikte yüz yirmi milyon dolarlık X R P satın aldı. Aynı zaman diliminde Brad Garlinghouse'un X R P E T F'lerine yönelik iyimser açıklamaları dikkat çekti. Öte yandan Ekim ayında altcoin'in güçlü bir çıkış yapabileceğine dair beklentileri yükseliyor ve analist tahminleri orta vadeli yükseliş görünümünü sürdürüyor. X R P yüzde yedi düştü, balina birikimleri devam ediyor. X R P fiyatı son yirmi dört saate yüzde yüzde ikiden fazla değer kaybederken son bir haftada yüzde yedinin üzerinde düşüş gösterdi. Güncel olarak üç doların üzerindeki önemli bir destek seviyesi olan üç nokta bir sıfır doların altına düştü. Altcoin fiyatındaki son düşüşlerin arkasında piyasadaki genel zayıflık ve kar alımlarının artması olduğunu düşünülüyor. Ancak son fiyat gerilemesi ile birlikte balinalar X R P birikimine devam ediyor. Kripto para analisti Ali Martinez, Santiment kaynaklı güncel paylaşımında balinaların yüz yirmi milyon dolar değerinde X R P satın aldığını açıkladı. Balina birikimlerinde artış, X R P coin olan güveni yansıtırken fiyat toparlanması için bir işaret olarak da yorumlanabilir. Ancak son yirmi dört saate kripto para piyasasında artan tasfiyeler ile birlikte X R P Coin'de elli beş milyon dolara varan çıkış görüldü. Artan anlık dalgalanmalar yatırımcı arasında panik satışları tetikledi. Analist, X R P bu seviyenin altına düşmediği sürece boğa döngüsü devam ediyor. Son tasfiyeler panik satışları tetiklemesine rağmen kripto para analistleri iyimserliği koruyor. X R P Coin fiyatındaki düşüşten sonra güncel bir analiz yayınlayan Egrag Crypto, genel yükselişin devam ettiğini açıkladı. Analist X R P grafiğinde aylık kapanış mumunun iki doların altına düşmediği sürece, süper makro boğa döngüsü, N D E kalmaya devam edeceğini açıkladı. Genellikle her döngünün son ayağını boğa bayrağı ile tamamlarız, diyen analist, altcoin'in yükselişe devam edeceğini ve panik yapmak yerine uzun vadeli plana odaklanarak endişelenmeyi bırakma konusunda uyarıda bulundu. X R P için hedef on dolar. Güncel olarak son piyasa gerilemesinin ardından analist Dark Defender yeni bir analiz yayınladı. X R P fiyatının kısa sürede A B C düzeltmesini tamamlayacağını ve ardından on virgül kırk yedi dolara çıkacağını öngörüyor. A B D düzeltmesi, teknik formasyonda Elliott dalga teorisine bağlı olarak üç dalgalı düzeltme formasyonudur ve C dalgası sonrasında genellikle yükseliş yönlü hareket başlar. Analist buna göre ilk hedefin üç virgül otuz üç ve ardından dört virgül otuz altı dolarlık bir yükseliş bekliyor. Son aşamada ise beş virgül seksen beş doların üzerinde on virgül kırk yedi dolara çıkış görülebilir. Destek seviyesi olarak ise üç doların altında iki dolar seksen beş sent ile iki virgül altmış dört dolara gerileme görülebilir.
X R P güncel fiyat görünümü. X R P fiyatı son yirmi dört saate iki nokta iki düşüş gösterdi ve yazım sırasında üç nokta sıfır dört dolardan işlem görüyor. Satış baskısının sürmesi halinde fiyatı üç dolarlık kritik desteğe gerileyebilir. Bir günlük temel teknik grafikte fiyat, üç dolar on bir sent seviyesindeki yirmi bir günlük E M A'nın altına düştü. Momentum düşüş göstermesine rağmen pozitif bölgede ve M A C D göstergesi düşüş gösteriyor. Bu da satış baskısının arttığını gösterir. Ayrıca göreceli güç endeksi, R S I, kırk sekiz seviyesinde ve aşırı satım bölgesi olan otuz sınırına yaklaşıyor. Satış baskısının devam etmesi halinde takip edilecek en önemli destek üç dolar olacaktır. Bu seviyenin altında ise iki nokta dokuz sıfır doların izlenmesi gerekir. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.